Finlandiya'dan bütün dostlarıma, takipçilerime selamlar. Aynı zamanda benim videolarımı yanılıp şaşıp da yeni izleyenlere de merhabalar ve selamlar diyorum. Araba yolculuğundayım. Tek başımayım. Sizlerle birazcık sohbet etmek istiyorum. Türkiye'den yeni geldim. İki hafta oldu olmadı daha. Epey uzun kalmıştım Türkiye'de. Türkiye'nin kültürünü bir şekilde yaşadım. Çünkü o kültür bir şekilde unutuluyor. Aynı şekilde buraya gelince de uyum sağlamak için biraz vakit geçiyor. Aynı o dönemden geçiyorum şimdi. Bir de alışkanlıklarınız var. Hafızanız, beyniniz Türkiye'deki alıştıklarınızı burada istiyor. Tam tersine Finlandiya'dan gidince de orada, burada normal saydığınız alışkanlıklar veya gördükleriniz, etraf, yollar, aklınıza ne gelirse aynı şeyleri arıyorsunuz orada. Tabii ararken de ne oluyor? Farkları görüyorsunuz. Bu şekilde iki ülke arasındaki, iki kültür arasındaki farkları ister istemesek, istesek de istemesek e, görüyoruz. En azından ben görüyorum. Bütün e, burada Finlandiya'dan Türkiye'ye giden arkadaşlarla e, sohbet ettiğimizde aynı şeylerle e, muzdaribiz demeyeyim de e, aynı şeyleri konuşuyoruz. Aynı eksiklikleri görüyoruz. E, Finlandiya'da alıştığımız için e, Türkiye'de normal olan ama burada normal olmayan eksiklikleri görüyoruz. Aslında iyi niyetle görüyoruz biz bunları. E, belki orada konuştuğumuzda orada yaşayanlar burayı bilmedikleri için sanki ülkemizin eksi taraflarını öne çıkarıyormuş gibi algılanabilir. Aslında o değil. Neden ülkemde de yok amaçlı söylenen cümleler, kurulan cümlelerdir bunlar.
Gene aynı konuyu bir de sizlerle paylaşmak istiyorum burada. Biz hadi burada Türk arkadaşlarla bu konuları ne yapıyoruz? Sohbet ediyoruz ama Türkiye'de yaşayan dostlarımız, arkadaşlarımız bunu bilmiyorlar. Zaten anlatsam da anlayamıyorlar. O eksikliği ben sizlerle bu sohbetimde paylaşmak istiyorum. Bir ilk gördüğüm benim tek konu olarak yapmak istiyorum bu videomu. Çok uzun istemiyorum olsun video. Çünkü çok uzun videolar hakikaten sıkıyor. Farkındayım onu da. Umarım çenem düşmez gene. İlk geldiğim, iki hafta önce geldiğimde buraya yani pozitif olarak beni hafızamı tazeleyen, hatırlamamı sağlayan şey, burada insanların bir dürüst olması yani. Şöyle dürüst, dürüstlük deyince biz ne anlıyoruz Türkiye'de? Onu da söyleyeyim. Sizin Türkiye'de anlaşılan dürüstlük değil. Dürüstlük deyince işte hile yapmayacak. Elbette o da var da işte beni kazıklamayacak vesaire anlıyoruz. Sadece dürüstlük onlardan ileri gelmiyor. Menfaatlerin karşılaştırılması veya menfaatlerle ilgili değil bu dürüstlük olayı. Birbirimize güvenmiyoruz. Bunu genel olarak söylüyorum. Bir de birbirimizin söylediklerine inanmıyoruz. Ya güvensizlik ve inanmamak bir arada. Onu fark ettim. Diyeceksiniz ki ben sana nasıl güveneyim, yabancı birisi. Ben sizle beni zaten karşılaştırmıyorum. Ben çevremde annem, babam, kardeşlerim, teyzem, yakın çevremden bahsediyorum. E, çocukluk arkadaşım olabilir, çok samimi arkadaşım olabilir. Bunlardan bahsediyorum. Gerçi burada dürüstlük hiç e, tanımadığı yabancıya karşı da dürüstler burada. Zaten ben onları karşılaştırmak bile istemiyorum sizinle. Ben bunu kısıtlı tutuyorum ki sonradan ben size açıklayabileyim burayı, buradaki dürüstlüğü siz anlayabilirsiniz diye. Şunu fark ettim Türkiye'ye gittiğimde, daha doğrusu gelince <laughs> fark ettim. Türkiye'de söylediğim sözlere inanmıyorlar. Mesafeli karşılıyorlar. Ee, sanki annem babamdan bahsediyorum, kardeşlerimden bahsediyorum. Ve bunu ben onlara anlatmakta hakikaten zorlanıyorum, kendi derdimi anlatmakta.
Ve bunu ben çok sık yaşıyorum. Burada o derdim yok. Halbuki buranın dilini kendi anne dilimiz olmadığı halde, ana dilimiz olmadığı halde ben rahatça anlatabiliyorum ve inandırabiliyorum. Ama Türkiye, Türkiye'ye gidince Türkiye'deki en yakınlarıma dahi ben bunları anlatamıyorum. Acaba hata bende mi diye çok düşündüm. E, değil, hata bende değil. E, onu ona karar verdim en azından. Arkadaşlar o yağmurlu hava araba su göletlerine gelip şöyle bir oynama yapıyor. O yüzden biraz duraksadım. Hata bende değil dedim. E, o hata oradaki kültürde, e, o düzelir mi onu bilmiyorum. Çünkü güvensizlik çok e, aşırı seviyede Türkiye'de. E, onun seviyesini çok abartmışız. Abartmışız, niye abartmışız? O da normal gerçi de. Niye herkes birbirini yalan söylüyor? Hatta beyaz yalan denilen yalanlar var Türkiye'de. Ben onları ayırt etmekte eh, gidince, buradan gidince bayağı zorlanıyorum. Ee, nezaketen söylenen beyaz yalanlar var. Onu ben farkına vardım Türkiye gidince. Ee, onu alışmamız e, biraz zaman alıyor. Beyaz yalanlar hadi kültür diyelim de ama bazı şeylerde menfaat vesaire başka şeyler olunca niye hiç böyle çok fazla e, yakınım, yakınlarımdan bahsediyorum ben. E, inanılmıyor, güvenilmiyor, e, söylediklerime itibar edilmiyor. Yani çünkü oradaki Türkiye'deki kalıplara uymuyor, uymuyoruz. Sebebi bir sebebi o, büyük ihtimal o. Bunu burada yaşadım. Türkiye'den yeni gelen bir arkadaş var Finlandiya'ya. Ben onu gelmeden önce birçok şekilde yol göstermeye çalıştım. Çünkü biz ben buraya geldiğimde gençken hiç kimse bana ne öğüt verdi, ne yol gösterdi. Ee, çok ona ihtiyaç duydum. Kendi tırnaklarımla kazarak bu seviyeye geldim. Fince'yi öğrendim, burada tutunabildim. Hakikaten zor. Ee, şöyle zor, yapılmayacak bir şey değil ama hiç destek olmayınca bu zorluklar üçe beşe katlanıyor. Çünkü Türkiye'deki kafayla geliyorsunuz buraya. E, bu, o, oradaki kafa burada işlemiyor maalesef.
Bunu anlayıncaya kadar seneler geçiyor. Bu dediğim arkadaş aynı şekilde buraya gelmeden önce ben onu mümkün olduğunca bilgilendirmeye çalıştım. Yol göstermeye çalıştım buranın kültürü, iş hayatı vesairesi hakkında. Elbette hepsini bir çırpıda öğrenmesini de beklemiyorum ama şimdi ben yüz tane bir şey anlatıyorsam yüzde onu dahi kalması lazım. Çünkü birazcık güven lazım ama iki ay geçtikten sonra tekrar konuştuğumda onu gördüm ki ben söylediğim şeylerin hiçbirisi aklında dahi kalmamış ve hala söylediklerimi mesafeli olarak yaklaştığını fark, fark ettim. Mesafeli değil, güvenmiyor yani. Niye? Kafasındaki şeylere lerle uymuyor. Ben ona çok dedim. Kafanı boşalt. Burası böyle. Sen buraya gelmişsin. Hiç kimsen yok. Sana e, yardım edebilecek bir kimsen yok. Buraya bir kişiyi bulduktan sonra sen ona niye inanmıyorsun? Onu da anlamış değilim. Yani biz Türkler e, gözümüzle görmeyince, elimizle el e, tutmayınca, kulağımızla da duymayınca bir şeye inanmıyoruz. Neden böyle bu durumdayız? Bu güvensizlik yatıyor bunun arkasında. Korku yatıyor. Ama bazen risk alıp güvenmek lazım. Bazen e, en azından böyle olabilir diye şöyle diyeyim, kafanın arka tarafına atmak lazım bunları, inanmasan dahi. Ama bunlar arka tarafa değil, çöpe atıyorlar. Çöpe atıyoruz. Bunu, bunu da anlamış durumdayım ben. Bu durumdan nasıl kurtulabiliriz bilmiyorum. E, güvensizlik, vahşi bir e, hayat var Türkiye'de. Hakikaten çok vahşi. İnsanlarımız yakınlarını dahi vahşileşmiş durumdalar. Bu cümleleri, kelimeleri yanlış anlamayın. Vahşileşmiş dediğim, kanunlar yok, kurallar yok. Hiç kimse bir orman kanunları yani. Doğada nasıl orman kanunları varsa aynı şekilde ülkemizde maalesef bu duruma düşmüşüz. Buna kapitalizmi diyorlar. Yoksa serbest ekonomi mi diyorlar, ne diyorlar ama biz, biz onu beceremiyoruz. Burada da var o iş. Herkes burada birbirinin sözüne itibar ediyor. Aklıyla düşünüyor. Hemen inanmasa dahi aklıyla düşünüyor.
Ona göre sizlerle muhatap oluyor veya kararımı veriyorum. Konu neyse. Bir de şunu gördüm ki hakikaten kültürler çok farklı, anlayışlar çok farklı. Geçenki videomda da söyledim size. Bazen hakikaten anlayamıyorum. Finler mi Müslüman, biz mi Müslümanız bilemedim. Hakikaten bunları söylemek çok acı veriyor ama yapacak bir şey yok. Burada yaşayan Türkler de aynı. Buraya uyum sağlayamıyorlar. Kendi aralarımızda, kendi aramızda birbirimize güvensizlik, birbirimize hileler vesaireler burada da devam ediyor. Niye bu gurbette de bunları devam ettir-, ettiriyoruz? Onu da anlamış değilim. İyi bir şey değil yani kısaca. Her neyse, kısa bir video olsun istedim burada araba yolculuğunda sizlerle. E, Türkiye'de dürüst insanı biliyorsunuz yaşatmazlar deniyor. Doğru ama e, dürüst insanı sen yaşatasın ki bu dürüstlük yayılsın. Elbette demiyorum ki ben yabancı kişilere karşı böyle e, dürüstlük bekleyelim. Bunlar ütopya elbette Türkiye'nin bu şartlarında. Hakikaten ütopya. Ama en azından bu aileler, yakın akrabalar bu dürüstlüğü kaybetmeselerdi çok daha iyi olmaz mıydı? Umarım moralinizi bozmamışımız, bozmamışımdır. Benim moralim bozuldu, bozuluyor bazen bu gibi konuları düşündükçe. Ama yapacak bir şey yok. Bu videom sadece dertleşmeden öteye, dertleşmeden öteye geçmeyeceğini biliyorum. Neyse ben yoluma devam edeyim. Bana iyi yolculuklar dileyim.
Diyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Mutlu olun, aktif olun. Gününüzü yaşayın. Hoşça kalın.